Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kpss güncel bilgiler videosu ile paylaşımlara devam ediyoruz. İyi çalışmalar.
Türkiye'nin ilk yerli ve milli istihbarat gemisinin adı Ufuk. Yer gözlem uydusu Rasat. Genel maksat helikopteri Gökbey. Silahlı drone sistemimizin adı Songar. Haberleşme uydusu TürkSat 6A. Yüksek çözünürlüklü metre altı görüntü alabilen yer gözlem uydusu İMECE. Uçan arabası Cezeri. Elektrikli zırhlı aracı Akrep 2. Çok amaçlı zırhlı aracı Vuran. Baz istasyonu Ulak. Pikap aracımızın adı Tulga. Milgem projesi kapsamında üretilen ilk savaş gemimizin adı Heybeliada. Uçak çeker aracının adı Rahvan. Savaş uçak gemisi veya ilk amfibi hücum gemisinin adı Türkiye Cumhuriyeti gemisi Anadolu. Sivil zırhlı minibüsünün adı Adba. Türkiye'nin ilk yerli ve milli otomobilinin adı Devrim. Tamamen elektrikli aracın adı TOGG. Hava gemimizin adı Kuzgun. Havadan havaya füzeleri Bozdoğan ve Gökdoğan füzeleri, yani Göktuğ füzeleri. Yeni tip denizaltı projesi kapsamında yapılan denizaltısı Piri Reis. Deniz seyir füzemizin adı Atmaca. Tramvayı İpek Böceği. Hava savunma sistemi Hisar. Sismik araştırma gemimizin adı Maden Tetkik Arama Oruç Reis. İlk yerli ve milli, dünyada ilk yüzme ve zırhlı özelliğe sahip istihkam aracımızın adı Azmim. Araştırma gemisi TÜBİTAK Marmara. Temel eğitim uçağının adı Hürkuş. Piyade tüfeği MPT-76.
Keskin nişancı tüfeğinin adı Bora 12. Topçu sistemimizin adı T-155 Fırtına Obüsü. Tanksavar füzemizin adı UMTAS. Taarruz amaçlı insansız hava aracımızın adı Bayraktar Akıncı veya bilinen adıyla sadece Akıncı. Acil müdahale gemimizin adı Nene Hatun. Ana muharebe tankımızın adı Altay. Tünel açma makinemizin adı Lale, diğer adıyla Köstebek. Askeri itfaiye aracımızın adı Astevo. İnsansı robotun adı Akıncı 2. Savaş helikopterimizin adı Atak. İnsansız deniz aracımızın adı İDA. Mini insansız hava aracının adı Gözcü. Helikopterin adı T-625. Mayına karşı dayanıklı askeri aracımızın adı Kirpi. Seyir füzesinin adı SOM. Uçağımızın adı Türk Kuşu. Yerli tasarım ve üretim alçak yörünge haberleşme uydumuzun adı TürkSat 3 USAT. Füzesinin adı Cirit. 4x4 zırhlı muharebe aracının adı Ejder Yalçın. Elektromanyetik silah Sapan. Döner kanatlı vurucu insansız hava aracının adı Kargu. Siber yazılım güvenlik sistemimizin adı Ahtapot. Silahlı insansız hava aracımızın adı Bayraktar TB2.
Türkiye'nin hem helikopter hem uçak özelliklerini taşıyan ilk insansız hava aracının adı Albatros. Türkiye'nin Linux dağıtımı olan ilk işletim sisteminin adı Pardus. Türkiye'nin sondaj gemileri. İlk sondaj gemimizin adı Fatih, ikincisinin adı Yavuz, üçüncüsünün adı ise Kanuni'dir. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu tarafından üretilen yerli ve milli mekanik solunum cihazının adı Sahra. Baykar, Arçelik, Aselsan, Biosis tarafından üretilen yerli ve milli yoğun bakım solunum cihazının adı Biosis, Biovent. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin son yıllarda yapmış olduğu sınır ötesi operasyonlar. Şubat 2015'te Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından gerçekleştirilen Süleyman Şah ve iki muhafızının naaşının Suriye'nin Eşmeköy'üne getirilmesine yönelik yapılan operasyonun adı Şah Fırat. Ağustos 2016'da Türk Silahlı Kuvvetleri ve Özgür Suriye Ordusu tarafından Suriye'deki Cerablus, Elbap şehirlerindeki terör örgütlerine yönelik başlatılan operasyonun adı Fırat Kalkanı. Ocak 2018'de Türk Silahlı Kuvvetleri ve ÖSO tarafından Suriye'nin Afrin şehrindeki PYD-PKK terör örgütüne yönelik yapılan harekatın adı Zeytin Dalı Harekatı. 27 Mayıs 2019'da Kuzey Irak'ta bulunan PKK terör örgütü unsurlarına yönelik başlatılan operasyonun adı Pençe 1. 12 Temmuz 2019'da Kuzey Irak'ta bulunan PKK terör örgütü unsurlarına yönelik başlatılan operasyonun adı Pençe 2. 23 Ağustos 2019'da Kuzey Irak'ta bulunan PKK terör örgütü unsurlarına yönelik başlatılan operasyonun adı ise Pençe 3. Ekim 2019'da Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından güvenli bölge oluşturmak amacıyla Suriye'nin kuzeyine düzenlenen harekatın adı ise Barış Pınarı Harekatı'dır. 27 Şubat 2020'den itibaren TSK tarafından Suriye'de bulunan İdlib kentine yönelik başlatılan harekatın adı Bahar Kalkanı Harekatı.
14 Haziran 2020'de başlayan Kuzey Irak'ta terör örgütü PKK'nın üs olarak kullandığı bölgelere yapılan hava harekatının adı Pençe Kartal. 17 Haziran 2020'de başlayan Kuzey Irak'taki terör örgütü PKK'nın üs olarak kullandığı bölgelere yapılan kara harekatının adı Pençe Kaplan'dır.
Videoyu beğenmeyi, videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Yeni videolar için abone olmayı lütfen unutmayınız.